Girme oraya, gel böyle, gel. Gel böyle, gel.
Ben görüntü aldım.
Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım, Sayın Oda Başkanlarım ve müdürlerim, muhtarlarımız, basın mensuplarımızın ve sayın konuklarımız. Muhtarlar Kuruluş Günü'ne hoş geldiniz. 19 Ekim 1829 tarihinde 2. Mahmut tarafından yayınlanan bir fermanla İstanbul, Üsküdar, Eyüp ve Galata kadıklarında, daha sonra Anadolu'da Kastamonu Taşköprü kurulan muhtarlık müessesesi 194-199 yıldır bu topraklarda varlığını sürdürmektedir. Muhtarlık müessesesi Osmanlı'dan Cumhuriyet'e taşınan ender kurumlardan biridir. Çünkü temsil ettiği gücü Türkiye Cumhuriyeti mühründen alan bu müessese siyasallaşmış tek çözüm merkezidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk dediği gibi muhtarlık demokrasinin temel taşıdır. Bugün bizlere Muhtarlar Günü olarak hediye eden başta Cumhurbaşkanımız, hükümetimiz ve Gazi Meclisimiz teşekkürlerimizi sunuyorum. Tüm muhtarlarımızın 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyorum ve meslektaşlarıma çalışmalarından başarılar diliyorum, saygılarımla.
Yaptığınız hizmetlerden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Önemli olan yapılan hizmetler. Gerisi hepsi unutulacak. Ne biz burada kalıcıyız, ne siz burada kalıcısınız. Kimi 5 yıl sonra, kimi 15 yıl sonra, kimi 20 yıl sonra. Herkes bu hizmetleri bırakacak ama diyecekler ki ya şu muhtarımız çok çalışmıştı, sağ olsun adaletli davrandı. Bak her mahalleye gitti, hizmet istedi. Yani A mahallesine, A sokağına da hizmet istedi, B sokağına da hizmet istedi. Adaletli davrandı diyecek. Önemli olan bu. Bizim için de aynı şeyler geçerli. Biz iyi niyetimizle tamamen çalışmaya gayret göstermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar gecemize gündüzümüze katarak hizmet etmeye çalışıyoruz. Ben yaptıklarımdan vicdanen rahatım. Sizlerin de rahat olduğuna inanıyorum, eminim. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Değerli mesai arkadaşlarım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, Muhtarlar Derneği Başkanım, sevgili muhtarlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün burada halkın taleplerini alan, değerlendiren, yerinde çözen, çözemiyorsa bunu belediyeye, kaymakamlığa aktaran, bir noktada halkla idare arasında köprü olan siz değerli muhtarlarımızın gününü kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Hepinizin günü hayırlı ve uğurlu olsun. Çok eski tarihten Muhtarlar Dernek Başkanımız konuşmasında belirtti. Osmanlı'dan beri gelen idari tarihimizin önemli bir aktörüsünüz. O dönemin siyasi anlayışını gösterdiği kadar aslında o dönemde muhtarlık müessesesinin oluşturulması bir ihtiyaçtan hasıl olmuştur. Böyle bir kurumun varlığı gerçekten de hem idareyi hem yerel yönetimleri çok rahatlatmıştır. O günden bugüne Cumhuriyet'e geldiğimiz zaman Cumhuriyet'in ilk kanunlarından bir tanesi de köy kanunuydu. Cumhuriyetimiz de sizlerin değerini, önemli bir müessese olduğunuzun farkındaydı. O yüzden bunu da kanunlaştırdı. Daha sonra da mahalle muhtarları ile ilgili mevzuatımız merri oldu, yürürlüğe girdi. Bu yıl tabii 10 gün sonra Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacağız. Bu vesileyle bugünkü Muhtarlar Günümüzde ayrı bir anlam ifade ediyor benim için. Muhakkak sizler için de öyledir. Bu vesileyle Cumhuriyet hükümetlerimiz de her zaman sizlerle çalışmıştır. Gerek belediyelerimiz, gerek kaymakamlarımız her zaman muhtarla yan yana olmuştur. Sizler bizim mesai arkadaşlarımızsınız. Biz sizlerle beraber çalışıyoruz. Dolayısıyla sizlerin önemini ve varlığınızın devam etmesi gerektiğini her zaman dile getiriyoruz ve söylüyoruz. Bu vesileyle ben geçmişte görev yapmış ve Hakk'ın rahmetine kavuşmuş muhtarlarımıza, yine görevi başında olan, hasta olan muhtarlarımıza Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyorum. Tabii bugün biliyorsunuz 3 gün ulusal yas ilan edildi. Sebebi de malumunuz olduğu üzere İsrail'in uyguladığı zulüm. Bizim Filistin'le tarihi bağlarımız var. Gönül bağlarımız var. Ve insanlık dışı muameleye maruz kalıp insanlıktan çıkıp hastane bombalamaya kadar bu işleri götürdüler. Bayraklarımızı yarıya indirdik. Bu vesileyle Hakk'ın rahmetine kavuşanlara da Allah'tan rahmet, oradaki yaralılara da acil şifalar diliyorum. Yine <clears throat> Cumhuriyetimizin bu 100. yılında sizlerle beraber olmaktan, ilk adımın şehrinde görev yapmaktan, güzel Bafra'mıza sizlerin de onun gelişmesinde, güzelleştirilmesinde büyük katkınız olacağı inancıyla hepinizin tekrar Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Yine hasreten marifet iltifata tabidir. Sayın Belediye Başkanımız bizleri burada topladı. Kahvaltı verdi. Ona ve çalışanlarına ayrıca tekrar bu güzel etkinliğinden dolayı teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsun, var olsunlar. Sağlıcakla kalın.